Akyaka Azmak Çayı'na geldik. Böyle güzel bir yerde tekne turları yapılıyor. Şimdi tekne turlarının kalkış yerine doğru ilerleyeceğiz. Burada oturma yerleri var. Evet, suya da girilebiliyor. Buradakiler suya giriyor buradan. Çok berrak bir suyu var. Evet, Akyaka Kadın Azmağı da diyorlar. Azmak Çayı da diyorlar. Evet, şimdi teknelerin kalktığı yere doğru gidiyoruz. Burada oturma yerleri güzel oturma yerleri var. Evet, burada butik oteller de var. Akyaka Azmak Çayı'nda böyle butik otellerin önünden gidiyoruz. Havuzlu butik oteller. Evet, şöyle tekneler kalkıyorlar hemen. Teknenin geçerken görüyoruz. Evet. Burası Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Akyaka Tatil Köyü. Evet, mahallesi Akyaka Mahallesi diyebiliriz. Evet, gerçekten güzel bir yer. Şimdi teknelerin kalktığı yer herhalde biraz daha ileride diye tahmin ediyorum. Evet, burada çarşısına doğru ilerliyoruz. Evet, ilk arabayı bıraktığımız yerden aşağıya doğru gelseydik büyük ihtimalle teknelerin kalktığı yere tam gelecektik. Evet, navigasyonun kurbanı olduk. Orada bizi bir parka soktu. Evet, şimdi burası bir arabayı şöyle üç yüz dört yüz metre yukarı park etmiştik. iki yüz üç yüz metre. Bize orada navigasyon bir parka soktu. Buraya kadar da arabalar gelebiliyormuş. Evet. Teknelerin Akyaka Azmak Nehri teknelerinin kalktığı yere doğru herhalde yaklaştık. Böyle güzel bir, burada güzel restoranlar var. Gerçekten güzel bir yer. Ben böyle restoranların olduğu yer beklemiyordum. Azmak, apart, kafe, restoran vesaire burada var. Evet. Burası öyle fazla yoğun değil, kalabalık bir yer değil. Böyle Marmaris'in içi gibi değil. Tam tatil köyü gibi sakin bir yer. Evet. Azmak Nehri kenarında millet oturmuş, sandalyelerini kurmuş. Evet, biz de buraya özel büyük otopark yazmış. Aracımızı şöyle buraya çekince Biz de buraya gelebiliriz. Tabii bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp derler. Biz de buraya şimdi sora sora baka baka bulduk. Evet, burada da antik kuntik hediyelik eşyalar satma yeri. Evet, burada da böyle bir yer var. Sodalı su herhalde dedikleri yer burası. Evet, su çıkıyor buradan. Dedikleri yer orası. Evet, nasıl bir yerse git git bitmiyor. Evet, günlük, haftalık, kiralık villalar burada var. <clears throat> Azmak Nehri'nin kenarında. Evet, kiralık villaların yeri burası. Evet, Azmak Nehri müthiş görüntülerini buradan da görebiliyoruz. Oturma sandalye masalarımızı alıp buraya gelip oturma yerleri var ağaçların diplerinde. Onu da deneyeceğiz. Önce bir tekne turumuzu yapalım. Evet, herhalde tekne turunun yapıldığı yere yaklaştık. Biniş yerine yaklaştık. Büyük ihtimalle. Çünkü kalabalık bu tarafta. Evet. İlk aracımızı park ettiğimiz yerden aşağı gelseydik tam da buraya geliyorduk. Evet, orada navigasyonun yine kurbanı olduk. Navigasyonların faydaları da var, zararları da var. Evet. Şu anda zararını gördük. Biraz yürüdük, bir kilometreye yakın yol yürüttü bize. Evet, burada araç park etme yerleri de var. Yanlış yere park edince bir kilometre yürüdük. Evet, Azmak Çayı, Azmak Nehri, Az, Kadınazmağı, Ula'da, Akyaka'da motorların kalktığı yere doğru yaklaşıyoruz. Evet, burada kişi başı üç yüz yetmiş beş lirada böyle kahvaltı yapabiliyorsun Azmak Çayı'nda. Kişi başı üç yüz yetmiş beş T L. Evet, burada kafeler var, oturma güzel yerler var, kapalı serin yerler. Hediyelik eşyalar satılan yerler. Turistik hediyelik eşyaların burada da merkezi yine satışları var. Restoranlar var.
Evet, şu anda tekneleri görüyoruz hemen kafelerin kenarlarından gidiyorlar. Evet, güzel bir yer. Görülmeye değer bir yer. Biz de böyle videolarımızı çekiyoruz. YouTuber arkadaşlarımız izlerler, beğenirler inşallah, gelirler. Biz buraları mesela internetten, YouTuber'lardan görerek öğrendik. Yoksa Azmak Nehri, Akyaka'yı biz nereden öğrenecektik ki? Ya televizyonlardan izleyeceğiz ya internetlerden. Televizyonda görmedik böyle bir yer. Ama internette YouTuber'lar paylaşıyorlar gelenler. Evet, böyle dondurmacılar da var. Evet, turistlerin ilgileneceği her güzel şeyi var. En güzellerinden biri de cam gibi su. Suyun altı gözüküyor ve ördekler böyle yüzüyorlar Azmak Nehri'nde. Evet, mesafe biraz uzak. Ama yine de Muğla'nın bu güzel Ula ilçesindeki görüntüleri görmek için buralara kadar geldik. Evet, gazları görüyoruz. Tam gazlara göre yer burası. Hemen tekneler. Evet, gaz şu anda kendini bitliyor. Buna gaz bitlemesi denir. Hemen sinirlendi.